Ben ona da sana da bir şey olmasına izin vermem.
Abi Şahin'den vazgeçemiyorum. Her şeyi yaptım, olmuyor abi.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan ve Kaya nehre atlayıp kısa sürede nehre düşen Deniz Cihan'ı bulup sağ salim kurtulacaktır. Cihan Deniz bulunca herkes derin rahat bir nefes alacaktır. Alya oğlunu kurtaran Cihan'a çok minnettar olduğunu dile getirecektir. Cihan Deniz bulunmasıydı. Alya çok perişan olurdu. Albora ailesi yıkılırdı ve Alya'nın Albora ailesinde kalması için hiçbir sebep kalmayacaktı ve Alya çekip gidecekti. Şahin ve Nare'nin buluşması büyük bir krize yol açacak. Özkan, Nare'den boşanmamak için Sadakat ile sürekli işbirliği yapacaktır. Nare ve Şahin kavuşması birkaç bölüm daha bekleyeceğiz. Demirkaya'nın acı çekmesi için elinden geleni yapacak ve Zerrin ile birlikte olacak, hep gözünün önünde Zerrin'i öpecek ve elinden tutacak. Bunu gören Kaya sinir krizi geçirecektir. Bu olay Demir'in hoşuna gidecektir.